İşte bu küçük kız hayatında ilk kez saklambaç oynamaya girişir. Ardından eksi seksen derecelik endüstriyel bir buzdolabının içine sessizce süzülür ve kapı ardından kendi kendine kilitlenir. Peki bunu neden yapar? Çünkü kazanmak için en karanlık köşeye saklanmanın ona zafer getireceğini düşünmüştür. Bu özgüvenle ablasının koridordaki sesini duyduğu anda içinden kısık bir sevinç çığlığı atar. Ablası ise yanılır. Koridorda gördüğünü sanarak sınıfa doğru koşar. Tam o anda masanın altından küçük kızın silüeti anlık bir görüntü olarak belirir ve kaybolur. Ablası eğilip bakar fakat masanın altı boştur. Yalnızca kardeşinin peluş oyuncağı oradadır. Ardından sınıfın tahtası yavaşça kendi kendine dönmeye başlar. Korkunç bir görüntü belirir. Abla dehşetle buzdolabına koşar ancak artık çok geçtir. Kız kardeşi sonsuz uykuya dalalı dakikalar olmuştur. Bu felaket ablanın kalbini derin bir suçluluk duygusuyla kaplar. Peki her şey gerçekten burada biter mi? Hayır. Suçunu gizlemek için peluş oyuncağı denize atar. Oyuncağın karanlık sulara gömülmesiyle her şeyin bittiğini düşündüğü anda gecenin derin sessizliğini bozan hafif bir hışırtı işitir. Peluş oyuncak ıslak kumaşından ağır ağır damlalar akıtarak yatağın ucunda belirir ve soğuk, ürpertici bir sesle tek bir cümle fısıldar. Her şey senin suçun. Abla titrer. Çarşaflara büzülmüş haldeyken buz gibi parmaklar yavaşça yanağına dokunur. Neyse ki bu dehşet yalnızca bir kabustur. Ancak kabus kızın bedeninin kötü bir varlık tarafından ele geçirildiğini açıkça kanıtlar gibidir. Harekete geçen kız çareyi kiliseye koşmakta bulur. Eğer okulun karanlık sırları ve doğaüstü dehşet sizi büyülüyorsa Marianne tam size göre.